bin dört yüz elli üçte İstanbul'un surları yıkılmaz sanılıyordu. Osmanlı ise tarihin en büyük toplarıyla bu inancı paramparça etti. Bizans surları yüzyıllar boyunca dünyanın en sağlam savunması sayılmıştı. Ne Roma, ne Persler, ne de Haçlılar o surları aşabilmişti. Ama bin dört yüz elli üçte Osmanlı Sultanı ikinci. Mehmet, yani Fatih tarihin akışını değiştirecek bir silahı sahaya sürdü. Devasa toplar. Macar mühendis Urban'ın döktüğü, Osmanlı ustalarının geliştirdiği bu toplar, sekiz metre uzunluğunda, tonlarca ağırlığındaydı. Öylesine güçlüydüler ki, attıkları gülleler surları parçalayıp şehri sarsıyordu. Haftalarca süren bombardıman, Bizans askerlerinin moralini çökertti. Yüzyıllardır aşılmaz denilen surlar çökmeye başlamıştı ve yirmi dokuz Mayıs sabahı Osmanlı ordusu tarihe geçen hücumu yaptı. İstanbul'un düşüşü yalnızca bir şehrin değil, bir çağın sonu oldu. Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. Bu zaferin ardında ise Osmanlı'nın ileri teknolojisi ve top gücüyle yazdığı tarih vardı. İçeriği beğendiysen ne yapman gerektiğini biliyorsun.